Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'den Patriot açıklaması, yok edileceğinden yüzde yüz eminim. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batı'nın Rusya'yı parçalamayı hedeflediğini söyleyerek, A B D'nin Ukrayna'ya vereceği Patriot hava savunma sistemlerinin Ukrayna'da Rusya tarafından yok edileceğinden yüzde yüz emin olduğunu açıkladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus gazeteci Pavel Zarubin'in programına katılarak gündeme dair özel açıklamalarda bulundu. Ukrayna ile yaşanan savaşa dair önemli ifadeler kullanan Putin, bölgesel rakiplerinin, böl ve yönet stratejisi ile Rusya üzerinde planları olduklarını savundu. Batı'nın Rusya'yı parçalama hedefinde olduğunu vurgulayan Putin, bunu her zaman yapmaya çalışıyorlar. Ancak amacımız Rus halkını birleştirmek. Doğru yönde hareket ettiğimizi düşünüyorum. Ulusal çıkarlarımızı ve halkımızın çıkarlarını koruyoruz. Bunu yapmaktan başka çaremiz yok ifadelerini kullandı. Ayağa kalkmamız gerekiyordu. Ukrayna ile başlayan müzakerelerde masadan kalkan tarafın kendileri olmadığını söyleyen Putin, bu süreçte taraflarla kabul edilebilir konular üzerine müzakerelere hazırız. Müzakereleri reddeden biz değildik. Bu onların işi. Ama ne yazık ki karşı taraf farklı kurgular içindeydi. Sert askeri eylemlerde bulundular. Öyle ya da böyle ayağa kalkmamız gerekiyordu. Donbas bölgesinde ve Kırım'daki insanların seçimlerini savunmak zorundaydık. Her şey bununla başladı şeklinde konuştu. Patriotları yüzde yüz vuracağız. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kiev'e gönderme kararı aldığı Patriot hava savunma sistemlerinin kendileri için meşru hedef olacağını da belirten Putin, yüzde yüz vuracağız. Patriotlar oldukça eski sistemler derken, Rus S üç yüz hava savunma sistemlerinin dahi Patriotlardan daha iyi olduğunu savundu.